Herkese merhabalar. Journeyman kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Romanya Kupası yarı final ikinci maçıyla karşınızdayız. Targoviste takımıyla oynayacağız. Kendi evimizde bu maçı oynuyoruz. İlk maçı 1-0 deplasmanda kazanmıştık. Bakalım ikinci maç için neler yapacağız. Yaratıcı forvet hücum yapalım. Boyi Bey'i bizim en golcümüz. Neyse özelliklerine bakmayalım. Sonuç alıyoruz sahada. Geri kalanına ihtiyaç yok. Toru da evet yerine attık. Her ne kadar sadece kupa maçlarında oynatsak da yine de ihtiyacımızı karşılayabilecek bir oyuncu. Ligde iki maç daha yaptık geçen bölümden sonra. 4 puan topladık. Her şey sınırda. Ne ligde rahatız ne de şu an kupayı hani ilk maçta çok rahat bir skor var, İkinci maçı da alıp götüreceğiz diye bir olay yok. Burada da sıkıntılarımız var. Zaten bir yüzümüz gülmedi bizim de ya. Şöyle rahat rahat oynayalım. 4-4-2 abi, adamlarda Stancu falan var ya. Adamların ismi bir kere tam futbolcu ismi ya. Bizde futbolcu adı olacak kim? Vlahovic var ama evet. Vlahovic var. Muroni böyle futbolcu adı gibi. Stefanovic. Evet. Eyvah. Stancu ya dedik işte Stancu. Offside değil mi? Olmadı mı offside? Yok. Evet. Targoviste kanatlara atılan uzun toplar ve kaleciyle karşı karşıya kalınan bir pozisyon ve top ağlarda. Evet, futbolcu adı var dedik bu adamda ve bize golü attı. Stefanovic'in asisti mi? Artık onu da at be paşam. Onu da at oradan be. Karşı karşıyasın artık ya. 3 şut çekmişiz, kaleyi bulan şutumuz yok. 4 oldu. Kaleyi bulan şut halen yok. 5 şut çektik ve kaleyi bulan şutumuz yok. Enteresan. Şu bolluk dönemlerinde gol bulmamız lazım bence. Bu kadar şut çekiyorken stoperimiz de maşallah nelere geldi. Vlahovic iyi indi. Çevirirse büyük tehlike. Ulan be. Boyi vurdu ama savunma karşıladı. Dikan. Dikan vurdu. Baker. Kalecinin adı da kaleci adı gibi ha. Baker. Söylemesi havalı değil mi? Haydi bakalım Muroni. Stefanovic. Uf. Bu adamlara ligde 2-0'dan 3-2 kaybetmiştik. Hatırlıyor musunuz? Maç 2-2 iken kafa vuruşu yaptı bizim oyuncumuz ve top direkten döndü. Dönüşünde bir pozisyon sonra falan birkaç pozisyon sonra Targovic de 3. gol atıp maçı 3-2 almıştı. Ya bu adamlara karşı şansımız tutmuyor bizim. İlk maçı 1-0 kazandık ama daha çok farklı da olabilirdi. Yani şu güzel futbolu golle nasıl süsleyemiyoruz? Hala anlayabilmiş değilim. Aferin Stefanovic. Muroni bıraktı. Boyi, Vlahovic uzaklardan vurdu Vlahovic. Hadi oğlum hadi. Hadi aslanım. Moraru çok yetersiz. Çok kötü. Hemen Moraru'yu değiştiriyorum abi. Ben hiç hiç. Mihailo Petkovic'i atacağım oraya.
Evet. Hayda, gene olmadı. Kanat destek yaptık onu da. Nasıl olmaz ya? Orta sahada da zaten bir eksiğimiz var. Dikan'la oynuyoruz. Gerçi Dikan rotasyon oyuncusu ama hakikaten bizim yüzümüzü kara çıkarmıyor. İstediğimiz gibi oynuyor. 10 şut, ikisi kaleyi bulmuş. 0.99 gol beklentisi. O umurumda değil ama gol atın. Ne olur gol atın ya. Abi bu sonuç kabul edilemez bir şey ya. Çalışkan forvete dönüyorum bak. Hiç alakan yok ama çalışkan forvet hücum yaptım. Çayımdan da bir yudum alıyorum. Tsubasalı bardağım 10 numara. Allah, o kadar şans getirsin de Tsubasalı bardak aldık falan. Bir şeyler yapıyoruz. Rakip mi başlıyor yani? Bu mudur yani? Evet Baker Bey, neler yapacaksınız? Biz de o top. İndirmesin. <laughs> Korkuya ne yapıyorsun? Hadi hadi şov yapma hadi. Aferin Stefanovic. Vlahovic çok iyi gönderdi. Hadi Boyi. Of of of. Boyi dağlara taşlara. Çok yorgun, çok bitkin. Bence çalışkan forvetten yaratıcı forvet hücum işine geri dönelim. Ya başarabilirsiniz. Gerçekten başarabilirsiniz ya. Petkovic, Allah senin cezanı vermesin. Ya elimizden kayıp gidiyor şu. Böyle olmamalı bu maç. Hadi kanat hücum yapalım seni. Çizgiye falan in. Bir şeyler yap paşam. Hadi Petkovic, Allah senin cezanı vermesin. Gitti sarı kart gördü. Zaten rezil bir top oynuyor. Soyunma odası. Çok iyiydiniz. Böyle devam edin. Evet çok iyiydiniz. Tamam. Bazı şeyleri kabul ediyorum. Evet gerçekten çok iyiydiniz ama yeterince iyi değilsiniz. Şöyle yapacağım. Seni alacağım orta sahaya. Sen ters ayaklı kanat hücum yaptık. Muroni'yi merkeze alacağım. Gel abi. Sen Dinamo destek. Evet tak hücum. Savaşçı orta saha destek. Abi sen de ofansif oyun kurucu hücum yapayım şuradan. Merkez orta sahadan oyun kurulumunu yap. Oyunu yönlendir. Hücumlara bindirmeyi oradan yap. Hadi baba, hadi baba. Uzatmanın ilk yarısı bitti. Yani penaltılara gitmelik bir maç olduğunu düşünmüyorum ama santraforumuz öldü ama ne bileyim bir duran top falan bir şey de atar. Gugu direkten döndü. Hadi Vlahovic. Kupada finale çıkacağız. Bizim için çok önemli ya.
Muroni. Hoffman ne yapıyorsun? Aferin lan. Hadi Boyi. Çok güzel. Oh! İlk de gol olsa ikinci pozisyonu offside verdi. Yani Boyi muhteşem bir adamsın ama abi seni yormayacağım. Yardımcı forvet hücum yapıyorum. Çok da şey yapmak istemiyorum. Hani açılmak istemiyorum ama penaltılara gidecek herhalde ya. Yani 2.71, 27 şut, 10'u kaleyi bulmuş. Evet. Haydi Dikan. Çok iyi. Hoffman. <laughs> Ah. Abi daha bizim kupada finale çıkmamamız için elinden gelen her şeyi yaptı zaten. Aynen boyu kalsın. Yapacak bir şey yok. Penaltıları iyi adamın. Lange'ye atalım. Muroni, Stefanovic falan filan. Devam abi. Değiştirmeyeceğim. Diğerleri sırayla atıyor zaten de. Yani bu kadar da olmaz be abi be. Bu kadar da olmaz ya. Ya bu kadar da kaçmaz be kardeşim ya. Şu adamı şu hale nasıl sokuyor? Saçlarım beyazladı ya. Vallahi saçlarım beyazladı. Ulan helal olsun be. Guga mı? Yok. Ha, Gorkea. Guga stoper. <laughs> Abi nasıl dışarı vurursun direkt topa ya? Muhteşem bir avantajla başlayacağız. Ya bu takım benim ömrümü çürüttünüz lan. Gençliğimi yediniz diyeceğim. Çok da genç sayılmam. O yüzden diyemiyorum. Vlahovic. Ya Boyu şimdi yok yorgun morgun falan filan da kardeşim onu da atsın yani. Şimdi Fatih Terim'in UEFA Kupası'ndaki finaldeki şeyi gibi yani sen de mi atamayacağım bilmem ne Tugay Kerimoğlu'yla var ya. Hadi be Norveçli. Soğukkanlı böyle. Kral işte abi, kral ya. Kral. Ben Tutu basalı bardağımla. Dumiter. Kaleci köşeyi bildi ama topu yakalayamadı. Haydi Muroni. Haydi İtalyan. İtalyan aygırı Muroni. Vurdu, attı. Şerban. Şerban penaltılarda çok iyidir. Ters şey yapıyorum şu an. Şerban ulan ters köşe yaptı. Ters şey yapıyorum derken adam ters köşeye bıraktı topu. Tık diye. Şimdi bütün sıkıntı bizim kulüp üstünde. Yani Stefanovic inanılmaz bir yük altında şu an.
Ayağı düzgün stoper ama belli de olmaz. Kaçırırsa da bir şey diyemem. Ah yani yapacak bir şey yok. Hani takım kupada finale çıkmamak için elinden gelen her şeyi yaptığına inanıyorum ben. Rakibin kaleyi bulan bir şutu var. O da gol oldu. Hani 5. dakikadaki pozisyondan sonra bir highlight'ta rakibi göremedik doğru düzgün. 30 şut çekmişiz. Kaleyi bulan 10 şut var. 3.28 gol beklentisinden gol atamamak bize yakışırdı. Rakip 8.5'la oynamış kaleci. Tebrik ediyorum abi. Yönetim şey diyecek, finale nasıl çıkamadınız falan değil mi? Moral bozmak yok. Yapacak bir şey yok abi. Çift forvet falan da düşünebilirdik ama yoktu. Yani kanat değişik. Vlahovic'i keşke sola atsaydım, ortayı üçleseydim erkenden. Belki biraz daha şey olurdu. Ya aslında orta sahayı kalabalık tutmak işte elinizdeki imkanları kötüye kullanmak gibi değil. Elde santrafor yoktu. Çift forvet yapmadık. Orta sahayı güçlendirdik ki zaten o dakikadan sonra hepten oyun bizdeydi. Ama olmadı işte ya. Sol beki kime atacağız? Parçaşı atalım. Ya ah be Stefanovic. Yani en çok ihtiyacım olduğu dönemde yoksun abi ya. Bütün takımların kilidini açan bu herif ya. Ya şuna baksana abi, 14, 5 gol 14 asist yapan adam yok yani, yok. Romanya Kupası performansına bak. 1 gol 5 asist, bizi yarı finale taşıyan adam bu. Büyük maçları sevmiyormuş ama olsun. Vallahi şuraya Moraru'yu atacağım. Seni merkeze çekeyim. Attık Muroni'yi buraya. Bizim nerede bu? Ha, Jelenkovic'i oynatamıyoruz değil mi? Burada kaydettirmediğimiz için. Peki orta sahaya başka birisini atabilir miyiz merkeze? Oşan'ı atalım abi. Aynen. Şöyle koşsun dursunlar. Hatta şöyle yapayım. Evet. Hatta seni de hücum yapayım. Evet. Ve sezonun son maçı bizim için önemi var mı yok mu bilmiyorum. Gene Allah'ın belası yarı finalde kaybettiğimiz takım. Aramızda 3 puan fark var. Çamet. Oo, çok güzel bir vuruş. Evet, Çamet'ten mükemmel bir atlayış. Gaz Metan. Oşan kart görmüş. Hemen Oşan'ı iki yönlü orta saha destek yapıp topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim bu arkadaşımıza. Pikan'a savaşçı orta saha destek yapalım. Yalnız Muroni de bitti. Şöyle yapayım. Defansif oyun kurucu destek yapayım. Muroni orta sahada kalsın bir süre bence abi. Haydi bakalım Farçaş, Oşan.
Yine her zamanki gibi pas yaparak set hücumu yapıyoruz. Git. 3 kişiyiz içeride. Hoffman, Vlahovic. Ah, Vlahovic. Öldü takım zaten ilk yarıdan ya. Pası biraz daha tempoyu da düşürelim. Yani takım fiziksel anlamda bazı şeyleri kaldıramayacak. Ne yapalım? Top rakipteyken değil ama en azından. Oo, Victor Dikan! İnanılmaz bir gol. Sahalarda ender rastlanan spikerler var ya. Muhteşem vurmadı mı Dikan? Farçaş, Muroni. Uf, uf. Sen neredeydin geçen maçta be kardeşim be? En azından top rakipte değilken, yani en azından bizdeyken pası biraz daha kısa pas, tempoyu da biraz daha düşürerek oynayalım. Bu da oyunu biraz şey yapar, düşürür. Presi burada düşürürsek hemen şuradaki taktik şeyinden göstereyim. Mesela topa sahipken bakın yoğunluk gördüğünüz üzere böyle yapınca düştü. Biraz daha takımı top bizdeyken temposunu düşürdük. Şu an top rakipteyken tempo yüksek. Oyuncular fiziksel anlamda da buna dayanacak güçte değil gibi gözüküyorlar şu an. Değil gibi gözüküyorlar değil. Yani gözükemiyorlar şu an. Dikan da şey görmüş. Neyse kal. 10 kişi kalırsak da kalalım. Vlahovic'i çıkartacağız. Mecburen Petkovic'i attık buraya. Petkovic geçen maçta bize saç baş yoldurtmuştu. Boyi sen kal ya. Yardımcı forvet destek yapıyorum. Herkes destek. Herkes. Sağ bek. İlyeş'i atalım. Stoperler bitmiş. Stefanovic yerine atacağımız birisi var mı? Kimse yok. Kalsın. Oyunculara seslen. 88. Tehlikeli dakikalar, konsantrasyonunuzu kaybetmeyin. Rakip takım çok diri bu arada. Üf. Evet. Topla oynama kaç? %60'a yüzde yok. Rakip %60, bizde %40 top kalmış. Yani iyi topla oynamışlar. Gol pozisyonu 4. Evet, 1.05 gol beklentisi var ama doğru düzgün bir highlightlarını bile göremedik yani.
Evet, orta sahayı üçledik. Biraz daha rahat ettik diyebilirim. Yani üçlü merkez orta sahayla oynayacağız. Forvet arkasında veya kanatta etkili bir oyuncumuz yoksa Vlahovic'i kanata atacağım. Yapacak bir şey yok. Bu arada aha. Hemen sözleşme imzalayalım o zaman Brkic'le. Önemli oyuncu diyor. Peki ben kendi durumuma bakacağım. Mali durumuma şimdi. Asistanı gönderelim. Biz lig kupada şeyi garantiledik zaten. Dördüncü tamamladık bu şeyi. Hiç işimiz yok bizim artık. 33 puan. Yalnız Targovic de <laughs> şey yapmış. 30 puan. Gerçi averajla daha iyi durumdayız ama Cluj en golcü oyuncusu 22 golle Boyi. Lan Boyi bizi mahvettin ya. Neyse ben bir şey söylemeyeceğim sana. Mali durumumuza bakacaktık değil mi? Evet. Maaş bütçemizin üstündeyiz ya. Maaş bütçesi yani şu anki harcamamız çok fazlaymış. Doğru düzgün maaş bile veremeyeceğiz bazı oyunculara. Şuradan sözleşme bilgilerinden sözleşme bitiş tarihlerine bakalım oyuncuların. 2024'te ama maaş bir şey değil ki. Gerçi ufak ufak bunlar da rahatlatacak herhalde bizi. Oo, bayağı oyuncu gidiyor ya. Şu kadar oyuncu var. Maaş almayan iki oyuncu var. Bunlarla sözleşme imzalamadık. Evet. Jelenkovic ve Petkovic. Belki Jelenkovic gerçi yabancı statüsünde olduğu için gitsinler. Yapacak bir şey yok. Jelenkovic aslında fena değil. Ya en azından savunma yapmayı bilen bir oyuncu. Ön sezi falan çok iyi değil ama idare eder. Konsantrasyon çok iyi. Pozisyon alma, top kapma, markaj çok iyi. Pas vizyon falan da iyi. Yani top kaptıktan sonra da tam bir savaşçı orta saha işte. Yani iş yapabilir. Yani şurada da kaç ne kadar olacak ki? 9. Gerçi gene var biraz para ama. Ya nereye gidiyor bu kadar maaş ya? 50-60 50-60 millet hep vermişiz gitmiş. Peki yani şu an sözleşme önermeye çalışırsak pek bizim lehimize sonuçlanmayacakmış gibi durum. Şöyle yapalım. Mali durum, maaş bütçesini yükselt desek. Bakalım yönetim ne diyecek. Çünkü şu an maaş bütçemiz zaten çok gerisinde olduğumuz için sıkıntı yaşayabiliriz. Maaş bütçesiyle alakalı başkanın bizim için güzel haberleri olabilir. Yönetim ön bütçeyi belirlemiş. Ne kadar verecekler şimdi bize? Önümüzdeki sezon için maaş bütçesi 770 bin euro. Transfer bütçesinin 46 bin euro. Beklentiler artacakmış. Evet. Yani şu an bizim o kalecimizle sözleşme imzalama ihtimalimiz var. Evet, Ivan Brkic gel bakalım.
Kaleci bize seviye atlatır, onu söyleyeyim. Tahmini maaş 70 veririz belki ya. 97 bin euro, 73 bin euro verebilirim. Satış bedelinden pay. Bunu kaldırsak imza parası 30 bin euro. Yani sözleşme yok adamda gelecek. Ama benim için bulunmaz nimet. Yani şu kaleciyi kaçırırsam pek çok şeye sırtımı dönmüş olurum. Karar alması falan bu seviyelerde bakmayın yani. Çok iyi. Elimdeki kaleciyi <laughs> gördünüz, sezonu geçirdiğim kaleciyi. Temsilciye de para verelim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi hani kariyer yaparken oyuncuların özellikleri görünür olduğu zamanki oyuncu tercih etme durumunuz başka. Şu anki bambaşka. Yani bu Ivan Brkic'i ben belki de 3 işte bir ay bende şeydeydi. Denemedeydi. Yani ondan sonra bu özelliklerini gördük. Ya bir kaleci var ama ne olduğunu bilmiyorsun. Büyük maçları seviyor. Evet, profesyonel bir oyuncu. Dil öğrenir. Tek ayağa geç. Soyunma ya. Herkes kendi takılsın kardeşim. Yeter ki işlerini yapsınlar. Hadi bakalım. 94 bin euro. 73 bin euro vereyim. Maç başı 500 euro vereyim sana. Anlaştık mı? Evet, biraz şey oldu ama yapacak bir şey. Bana ne abi, yönetim düşünsün. Ve sezon sonu değerlendirme ekranındayız. Yeni transferlere ne puanlar verilmiş bakalım. Mattia Muroni sezonu transferi 19 maç 1 gol 4 asist. Aslında C'ymiş, çok da <laughs> iyi değil ama ortalama puanda en yüksek oyuncu o. Stefanovic bizim stoperimiz 7.09. Stojanovic ne yazık ki sakatlandı. Sakatlanmasa herhalde bir 20 asist olacaktı. Adamın kaburgasını kırdılar ya. Ve Vonya Vlahovic, bu da bir inişli bir çıkışlı performansıyla bizi saç baş yoldurttu. Bazen mest etti. Neyse. Bayağı bir oyuncu gelmiş. Kiraladık. Gerçi oyuncuların bazılarını ben almadım. Evet. Sen kiralık değilsin değil mi? Evet. Sen bizim oyuncumuzsun. Senle devam edeceğiz. Gelecek gördüm sende. Hatırlamaya değer anlarda ne varmış? Turnuvanın başarı hikayelerinden birini yazan Cluj özellikle Şubat-Mart ayları arasında gösterdiği etkileyici performansla 11. sıraya kadar yükselerek iyi bir sezon çıkarmış. Ah ah, Şubat-Mart ne iyiydi değil mi? Böyle takım oturdu dedik. Tabii Şubat'ta Mart'ta iyi performans, sonra şu çöküş, sakatlıklar ama sonradan gene toparladık yani. O da önemli bir detay bence ve ligi 12. sırada tamamlamışız. 38 puanımız var. Allah bereket versin. Bizim için gayet iyi. Kupayı kim aldı? Kupayı kim aldı? Lig kupa sonuçları tamam. Sonuç. Biz 6. tura katılması isteniyor. Biz <laughs> yarı finale kaldık ya. Yarı finale ulaşmasından biraz memnunlar. Ulan A olması lazım ya.
Allah aşkına şuna bakacağım, kupayı merak ettim. Daha Romanya Kupası finalini almışlar ya, biz alabilirdik Romanya Kupası. Şimdi bu adamlar Avrupa'ya mı gidecek? Romanya Kupası'nı aldı. Allah kahretmesin. Avrupa'da oynayacaktık. Sezonun golü gerçekten sezonun golüydü. Son maçta attı adam sezonun golünü ya. 45+2'de. Mermi gibi. Lisanslı ürün satışımız. Boey'nin forması çok satılmış. Hoffman, Muroni, Ardelean ve Git. Evet, sağ bek, orta sahalar, sağ açık ve santraforun formaları çok gitmiş. En çok satılan. Kaç forma satmışız? 8200 ne? Toplam satışın 8.25 bin euro tutarındaki kısmı yurt dışından. Yani zaten şu hep %10 yani. Bir %10. Ben inanmıyorum bu kadar da olduğunu. Gerçi belli olmaz. Romanya vatandaşı yurt dışında yaşayıp olabilir yani. 1398 forma satılmış. 1398, 138 tane <laughs> forma yurt dışından satılmış. 4-2-3-1'i görmek istemiyorum. Çok iyi gidiyorduk. Sakatlıklar belimizi büktü. Evet, Gorkea 13 maçta gol yememişsin ama biz buna rağmen senin yerine bir kaleci alıyoruz. Umarım moralini bozmayız. Şimdi biraz da ilerlettik. Bakalım Türkiye Ligi'ni kim aldı? Profesyonel sözleşme önerilmeli. Devam ya, bırak. Zaten bir sürü adam var. Oturup onlara bakalım. Evet, bütün mesajlarımızı da okuduk. Şimdi hemen gelelim kendi özelliklerimize. Var mı bir gelişme? Kurslarda gelip gidiyoruz. O kadar dirsek çürütüyoruz. Boşu boşuna değildir umarım. Bu arada tıkladım ama dondu. Evet. Birazdan kendine gelir. Heh, geldi. Profil diyelim. Özellikler. Hala bir cacık yok ama hala lisans almak için eğitim alıyoruz. Şu lisans almak için eğitim alıyor. Bu lisans süresi dolduktan sonra belli bir şeyde özelliklerimizde artış olacak. Bunu göreceğiz. Şu an için hala buralardayız. Yani Cluj'de seneye devam edeceğiz ama seneye daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz. En azından elimdeki oyuncuları çok daha iyi tanıyorum ve neler yapabileceklerini biliyorum. Şimdi son olarak takip edilen liglere bakalım. Hiç şaşmaz abi. Eğer şampiyonluk yarışı son haftaya kaldıysa, tamam mı? Bu hiç şaşmaz. 33. hafta bak Fenerbahçe berabere kalmış. Yense Göztepe ile kendi evinde berabere kalmış Kadıköy'de. Yense şampiyon ama hayır abi. Ben berabere kalırım. Başka takım şampiyon olsun. Ben görevimi yaptım diyor. Oyunda bile ömrümüzü <laughs> tüketti. Neyse. Evet. Yani yüzümüz gülmüyor. Neyse abi. Kadro dedik ve şöyle en golcümüze bakarak bitirelim. Boy 25 gol atmış. Vlahovic 8 gol. Asistlere bakalım. Stojanovic 14 asist, 8 asist burada. Victor Dikan orta sahada oynuyor. Dikan da rotasyonda falan yaptık. Adam bayağı iyi oynadı ya. Gerçekten. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.